Bak o balonları iyi bağla, tamam mı? Sandalyeleri de sabitle, çok rüzgar var. Masaların aralarını iyi ayarlayın, olur mu? Çok sık onlar. Raşel, hadi oyalanma sen de.
Merve Hanım, biz geldik, hazırız efendim.
Sizin 15 dakika önce gelmeniz gerekmiyor muydu?
Kusura bakmayın, trafiğe takıldık.
Anladım. Masaları şuraya koyuyorsunuz. Yiyecek masası ayrı, tam karşısında da içecek masası olacak, tamam mı? Hadi.
Tabii efendim.
Hiç yorulmuyorsun değil mi?
Efendim?
Yani yorulmuyor musun böyle bu kadar aksiyondan? Böyle bir sürü şey döndürmekten, işte ne bileyim partiler, doğum günleri falan.
Serhancığım, aylar öncesinden organize ettim ben bugünü. O kadar davetiye dağıttım ettim. Mila çok üzülürdü.
Niye bozulsun ki haberi olmadığı sürece? Çocuğun gerçek doğum günü tarihi bu değil ki.
Sen de biliyorsun ki Temmuz'da burada hiç kimse olmuyor. Yıllardır bu tarihte kutluyoruz. Ne yapsın çocuk, kuru kuru mu kutlasın arkadaşsız falan?
Tabii kuru kuruya kutlamasın. Merve Hanım da böyle büyük organizasyonlardan asla geri kalmasın.
Şimdi bunları mı konuşacağız burada?
Hayır, çok daha fazlasını konuşacağız ama sen o işten öyle kolay sıyrılamayacaksın yani. Anladın mı beni?
Pardon. Merve Hanım, pasta hazır. Nereye alalım?
Mutfaktan çıkartmayın, sıcak ya hava erimesin.
Tabii.
Muhafaza edin. Yiyeceklerle karşılıklı masalarda olacaklar, ayrı masada.
İçeri hadi. İçeride konuşalım. Gel bakalım Merve, senin derdin ne? Ha?
Serhancığım, kaç defa söyledim sana. Hayatında biri var ve o kim?
Ya sana ne bundan? Ne yapacaksın sen o kadını? Öldürecek misin? Beni mi öldüreceksin sen?
Sen ne diyorsun Serhan? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu hiç?
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duysun. Sen ne yaptığının farkında mısın? Ha? İnsanın kahvesine ilaç karıştırmak nedir? Sen zıvanadan çıktın ya.
Aa, delirdin herhalde. Niye böyle bir şey yapayım ben?
Nasıl ya? Yok sen çıldırmışsın Merve.
Serhan! Serhan! Serhan diyorum, ne yapıyorsun? Ha?
Ben Mila'yı götürüyorum.
Ne?
Evet, çocuk bir süre benimle kalacak.
Saçmalama, yapamazsın böyle bir şey.
Bal gibi de yaparım.
Ya saçmalamaz mısın? Sen benim çocuğumu nereye götürüyorsun?
Sen kafanı toplayana kadar benimle kalacak.
Hayır.
Hayır bırak, bırak diyorum.
Bırak, izin vermiyorum.
Sen izin ver, izin verme fark etmez. Ben kararımı verdim, bitti.
Bırak dedim.
Ya ne yapıyorsun sen be? Ya delirdin mi Merve?
Delirdim. Hiçbir yere götüremezsin sen benim çocuğumu, hiçbir yere.
Çekil şu kapının önünden.
Çekilmeyeceğim.
Çekil şu kapının önünden.
Çekilmeyeceğim. Götüremezsin çocuğumu. Benim çocuğumu.
Merve Hanım, misafiriniz geldi.
Tamam geliyorum. Hiçbir yere götüremezsin.
Merve tatlım.
Ayşe'cim ne haber?
İyiyim. Ay, biz ilk mi geldik yoksa?
Her zamanki gibi. <laughs> Açsınızdır siz şimdi, isterseniz geçin.
Tamam tatlım, sağ ol, görüşürüz.
İkramlar var. Görüşmek üzere.
Baba hadi gel sana balonlarımı göstereyim.
Hay benim prensesim, sen ne kadar güzel olmuşsun ya. Ha?
Hadi baba. Gel sana balonlarımı göstereyim.
Ha yok yok şimdi ya benim gitmem lazım ile.
Baba sen benim doğum günüme kalmayacak mısın?
Bebeğim kalamayacağım ama akşam geleceğim. Sonra seni alacağım buradan. Biz böyle baba kız harika bir parti yapacağız, tamam mı?
Ama sen kalmazsan ben çok üzülürüm. Çok üzüldüm.
Ama Milacığım benim işim var, gitmem lazım.
Lütfen baba kal.
Tamam. Tamam.
Aley!
Tamam canım.
O kadın kimmiş anlayacağız bakalım şimdi.
Berkoviç gel bakayım.
Hoş geldiniz.
Mila nerede?
Mila nerede? Bak diğer çocuklarla birlikte orada.
Tamam.
Vay vay vay, güzel parti ha.
Ne haber Taytay?
İyi canım, senden.
İyi. Pelo nerede?
Pelin gelemedi.
Aa, parti olduğunu biliyordu.
Ya biliyordu da Pelin bayağı kötü. Sinir krizleri falan geçirdi. Çok fena yani. Kırılmadık tabak çanak bırakmadı. Ya ne oluyor size Merve? Ha? Ne oluyor yani? Hiç anlamıyorum sizi artık.
Diyorsun.
E diyorum tabii ki. Sağınız solunuz birbirini tutmuyor. Bir çeki düzen verin kendinize ya.
Pardon Merve Hanım, yukarıda biri sizinle görüşmek istiyor.
Biri ne demek Raşen? Kimmiş? Neyse Taytaycığım görüşürüz sonra.
Kolundaki ne?
Son trend.
Vay Ayşe.
Hayırdır Burcu böyle yatak odalarına çağırmalar falan ha?
Ya o kadar konuğun önünde konuşmak istemedim seninle.
Mevzu ne?
Pelin'le aranız nasıl?
İyi. De sana ne bunda?
Ha, İyiyse tamam. Ben yanlış anladım herhalde.
Ay Burcucuğum öyle bir efsunlu haller falan çıkarsan şu ağzındaki baklayı. Mevzu ne ya?
Ya belki de bana öyle geldi. Ay Merve içim hiç rahat değil. Ya sabah Pelin'le karşılaştık. Gözü dönmüştü sanki. İşte bir suç işledim. Tek şahidinden kurtulmam lazım falan gibi şeyler söyledi.
Öyle mi dedi Pelin?
Evet. Aynen böyle söyledi. Ya ben de seninle ilgisi olabileceğini düşünüp korktum açıkçası. Ya ağzında sürekli bir Merve lafı dolanıyordu. Gittin mi, ettin mi, ne yaptın, ne ettin? Bir sürü soru sordu bana. Ya öyle olunca ben de korktum. Yani ya görmen lazımdı. Gözü dönmüş gibiydi. Delirmişti resmen sanki. Sürekli senden bahsedince de bilmen gerekir diye düşündüm. Korktum. O yüzden sana geldim anlatmak için. Merve, iyi misin? Bir şey yok değil mi?
İyiyim ben. İyiyim.
Hani bazen birini öyle bir halde görürsün ki o güne kadar ki onunla ilgili bütün bildiklerini yeniden düşünürsün. Yani çok eskiden beri tanıdığın biri de olsa acaba yanlış tanımış mıyım diye düşünüp kalırsın. Yani öyle olmadığını bilirsin ama Yine de öyle düşünürsün işte.
Ne diyorsun ben anlayamıyorum. <laughs> Böyle gizemli gizemli laflar falan. Birinden mi bahsediyorsun? Ne anlatıyorsun?
Ha yok. Yani öyle aklıma geldi söyleyeyim dedim.
Yo ben seni tanıyorum. Sen böyle boşuna böyle laflar etmezsin.
Yok ya.
Ne oldu? Bir durum var.
Öyle konuşuyorum öyle işte aklıma geldi.
Yemek pişti. Gel de servis edelim. Evet. Ben Q'mu aldım gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hadi sen de yırttın iyisin. Ama bir daha dinleyeceğim seni. Merak ettim ne bu durumlar.
İyi peki.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi güle güle görüşürüz. Ne karıştırıyorsun Oya sen?
Merve nerede?
Yukarıda odasında.
Merve! Burcu çık dışarı.
Ne oluyorsun be? Bu ne hal?
Ne mi halim? Bir düşün bakalım ne bu halim?
Merve, benim senden kurtulmam lazım. Başka türlü olmayacak. Uzun uzun düşündüm bu Tunç meselesini. İki kişinin bildiği sır değil.
Pelin delirdin herhalde. Ben niye kimseye bir şey söyleyeyim? Söylemem.
Söylersin. Durup durup bana polise gideceğim diyorsun. Ya bir gün kafana eser gidersen? He? Olmaz böyle. He?
Saçmalama. Beni mi öldüreceksin? Cinayet mi işleyeceksin?
Evet. Evet. Bir kere yapan bir daha yapabilir derler. Ben de o cesareti buluyorum kendimde. İntihar etti derim. Ceza da almam.
Ben mi intihar edeceğim?
Zamanlama harika biliyor musun? Serhan onu terk etti. Merve de buna dayanamadı. İntihar etti derim. Seni şuradan atarım aşağıya. Hayatı yıkıldı. Serhan'a vicdan azabı yaşatmak için böyle yap derim. Nasıl?
Çocuklar, şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Tren yapma zamanı. Hadi gelin tren yapalım. Hadi arka bahçeye gidelim. Hadi gelin orada tren yapalım.
Delirmişsin, çekil.
Gel buraya. Burada kalıyorsun, konuşuyoruz. Yoksa olacaklardan sorumlu ben değilim.
Tamam. Konuşalım. Konuşalım. Ama sakin.
Hoş geldiniz.
Anlat o zaman hadi bakalım.
Geçen gece ne yaptın, neredeydin?
Hangi geçen gece?
Bana laf çevirme Merve. Bu gece mesaj neden herkese gitti? Ne yaptın Merve? Söyle bakalım, anlat. Anlat bakalım, Perşembe akşamı neredeydin? Ne yaptın?
Ne oluyor Pelin? Niye sıkıştırıyorsun Merve'yi?
Sen nereden çıktın Edip?
Neyin peşindesiniz bilmiyorum ama... Merve'nin o gece ne yaptığını söyleyeyim. Sabaha kadar benimleydi.
Ne? Bekar adamın evinde mi kalmış? Ay resmen
Merve Edip'in evinde miymiş?
Merve'ye bak sen.
İyilik gibi kötülük de bir gün attığınız denizden kıyıya vurur ve sizi bulur.
Varan iki.
Ya ben yapmadım diyorum. Ya ben suçsuzum.
Ay ben sizi tanıştırmadım. Serhancığım gelebilir misin hayatım? Bu da bizim Oyacık. Liseden arkadaşım C10'a taşınan.
Öyle mi?
Eşim Serhan.
Memnun oldum.
Ellerine sağlık tatlım benim. Aa, bir şey soracağım. Bu ayvalı kereviz mi? Ha? Aa, bu zamanda anneanne tarifiyle ayvalı kereviz. Şahanesin ya.
Ben yerim.
Tatlım benim rahat ol. Oya öyle şeylere takılmaz. Centilmen bir kastımana gerek yok yani.
Ya centilmenlik olsun diye değil. Ben çok severim ayvalık kerevizi. Babaannem yapardı.
İyi o zaman.
Gerçi normal. Sadece senden değil, Serhan herkesten farklı.
Öyle vallahi. Ya bir de böyle ailesini düşününce hani şey bir aile ya.
Ne?
Şey tatlım bu Aksaklar yani Serhan'ın ailesi. Yani böyle çok zengin, varlıklı bir aile olmalarına rağmen çocuklarıyla iletişimi sıfır. Yani neden çocuk yapmışlar belli değil. Ne oldu tatlım? Serhan'ı görünce bir sustun. Şaşırdın. Yoksa sen de o saçma sapan sarmaşık dedikodularına inanıp sevinmiş miydin? Ama hep söylüyorum, farelerin bayramı.
Yo. Tam tersi. Ben hiçbir zaman inanmamıştım zaten.
Ben böyle yaşayamıyorum. Sevgisizlikle, tahammülsüzlükle, acımasızlıkla yaşayamıyorum ben.
Oya mı sorun?
Nasıl yani?
Diyorum ki sorun Oya mı?
Ve Merve artık resmen anladı. Korkunç bir savaşın başlangıcıydı bu.